Merhaba arkadaşlar. Bugün Windows yedi kurulumunu yapacağız. Bunun için ne yapmalıyız? Ona bakalım ilk başta. Öncelikle Windows yediyi internet üzerinden indirmemiz lazım. Bu bir I S O dosyası olursa çok daha iyi olur. Ben daha önceden internetten, tarayıcıdan Windows yedi I S O şeklinde bir arama yaptım ve Windows yedi altmış dört bit olarak dosyamı indirdim. Şimdi bir sanal bir bilgisayar oluşturup, e, onun üzerinde bir kurulum yapacağım. Ve daha sonra, e, manuel olarak U S B diske ve harici diske nasıl yazdırılır, nasıl bu işlemi U S B disk üzerinden yapabiliriz, onları sırasıyla göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle tarayıcımı açıyorum. Arama alanına VirtualBox, şu programı indirmem lazım. Yani şöyle söyleyeyim, ben sanal bir bilgisayar kurulumu yapacağım. Yani gerçek manada bir bilgisayara kurmayacağım. Yani kendi sistemimi değiştirmeyeceğim. Onun için bu dosyayı indiriyorum. Windows için indireceğim için Windows Host'u. Evet. yirmi saniye falan kaldı zaten. Kurulumumuzu yapalım. Daha sonra U S B diske de nasıl yazdırılır onu da sırasıyla göstereceğim. Evet, kurulum tamamlandı. Evet arkadaşlar, VirtualBox yazılımımızı kurduk. Buradan yeni diyeceğim. Windows yedi diye bir isimlendirme veriyorum şu alana. Windows yedi ve altmış dört bit olacak kurulumum. Daha sonra ileri diyorum. Bellek boyutu olarak üç gigabayt RAM vereceğim.
Şu şekil olsun. İleri diyoruz, oluşturuyoruz. Yine ileri diyoruz. Ve bu alanı da kaç gigabaytlık bir alan vermem lazım. Windows yedi kuracağım için bir otuz beş kırk gigabayt, kırk gigabayt versem yeter. Oluştur diyorum. Evet, şu an sanal bir bilgisayarım oluştu. Windows yedi. Bakın hemen sağ, sol tarafta. Şimdi sistem yüklemesi yapacağım. Başlat diyorum. Evet. Şuradan aygıtlardan optik sürücüler, disk kalıbı seç, oluştur seçimine geliyorum. Ve bu alandan Windows yedi, Windows yedi Ultimate altmış dört bit aç diyoruz. Seç diyoruz ve devam et diyoruz. Bilgisayarı bir yeniden başlatmam gerekecek. Evet. Şu şekilde net görelim. Ekranı büyütelim. Evet, kurulum ekranı bu şekilde. U S B diskten de yazdırdığınız vakit, yani okuyucu U S B diskten okuduğu zaman yine aynı şekilde bu ekrana geleceksiniz. Kurulum buradan itibaren başlıyor. Ayarlar zaten değiştirmeyeceğim. Türkçe. Saat birimi yine Türkiye. Klavye türü de Türkçe Q klavye. İleri diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Lisans koşullarını kabul edip yine ileri diyoruz. Özel ve gelişmiş seçiyoruz ve devam ediyoruz. Bakın ayırmış olduğum kırk gigabaytlık bir alan vardı. Onu seçiyorum ve ileri diyorum.
Windows dosyaları genişletiyor. yüzde yedi. Bu şekilde kurulumumu tamamlayacağım. Çok uzun sürmez zaten. Bu arada şunu söyleyeyim. Ben sanal bir bilgisayar oluşturdum. Yani bilgisayarda VirtualBox programı üzerinden bir tane makine elde ettim ve bu makinenin içerisine sanal bir sistem kurulumu yapıyorum şu anda. Yani gerçek manada kendi sistemime bu kurulumu yapmıyorum. Ama buradaki yaptığım işlem gerçekle birebir. Yani onun için göstermek için sadece bu işlemi yaptım. Normalde de kurulumu başlattığınız zaman yapacağınız adımlar, işlemler bu şekilde ilerleyecek. Yani farklı bir durum yok. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi Windows on birden şimdi yediye geçmek yani olmayacak. Onun için bu şekilde bir işlem yaptım. Burada vermiş olduğunuz RAM boyutu ve disk alanı normal fiziki olarak kullanmış olduğunuz laptopunuzdaki özellikleri kullanıyor. Yani donanımsal özellikleri sanal bir bilgisayar da olsa, sanal bir sistem de olsa aslında gerçeğe yakın birebir. Sisteminize dahil oluyor yani aslında. Yalnız dediğim gibi yani buradan da dosya alışverişi ya da bu sistemi de ayrı bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu oluşturmuş olduğumuz alanda bir dosyanın kurulumunu ve virüslü olup olmadığını, eğer zarar verecekse bu sanal olarak oluşturduğunuz Windows yedi sistemi üzerinde dosyalara virüs bulaştığı vakit sizin gerçek sisteminize bir zarar gelmeyecek. Yani onun için de ekstradan böyle bir sistem oluşturabilirsiniz. Evet, yükleme şimdi tamamlanacak. Evet, bilgisayarımı yeniden başlatacağım. Bu alanda basmıyorum çünkü kurulum devam ediyor.
Yine bekliyorum, basmıyorum. Evet, Windows'umuz başlatılıyor. Evet, Windows'umuzu kurduk. Buraya bir isim vereceğiz. Win yedi yazalım. Win yedi bilgisayar. İleri diyoruz. Parola belirlemeyeceğim. İleri diyorum. Çevrimiçi olduğunda Windows otomatik olarak etkinleştir. Bunu kaldırıyorum. Ürün anahtarı girmeyeceğim. İleri diyoruz. Daha sonra sor diyeceğim. Saat otomatik olarak ayarlı zaten. İleri diyoruz yine. Ev ağı diyorum. Evet. Windows yedi sistemimizi kurduk. Şimdi kişiselleştir diyelim. Masaüstü simgelerini değiştirin. Bilgisayarım vesaire. Bunları da masaüstüne alalım. Evet arkadaşlar. Windows yediyi kurduk. Bu kadar. Zor bir şey yok. İnternete girebiliyor muyuz? Bir bakalım. Evet, internet bağlantımız da var. Şimdi bilgisayarımızı kapatalım. Sanal bilgisayarımızı.
Arkadaşlar bakın, Windows yediyi sistemimize dahil ettik. Ayrıyeten bir sanal bir Windows yedi oluşturduk. Şimdi bu işlemi kurulumunu gösterdim. Sanal bir bilgisayar oluşturarak. Peki bir flash diske aktarıp nasıl kurabiliriz? Şimdi onu göstereyim. U S B diskimi taktım. Tarayıcımı açtım ve bu alana Rufus. İlk çıkan site zaten rufus nokta i e giriyoruz. Şurada Rufus üç nokta on yedi taşınabilir. Tıklıyorum. Çıkan reklamı kapat diyorum ve Rufus'u indirdim. Uyarıya evet diyorum. Evet. Rufus programı bu şekilde. Bakın U S B diskini otomatik olarak gördü. sekiz gigabaytlık bir alan var. Şuradan da I S O dosyamı seçeceğim. İndirmiş olduğum Windows yedi I S O dosyasını seç diyoruz. Konumunu belirteceğiz bu alandan. Nerede kayıtlıysa. Evet, Windows yediyi seçtik. Eğer bilgisayarınız eski ise, dördüncü nesil ve üzerisi ise, U E F I'yi destekliyorsa bu şekilde kalıyor. Yani bilgisayarınız yeni ise, yeni nesil özelliklere sahipse, dördüncü nesil ve üzerisi ise şu alanların hiçbirini değiştirmeyin. Aksi halde eski ise şayet M B R alanına gelin. Hedef sistem BIOS olarak kendisini burada ayarlayacak otomatik olarak. Yeni sisteme göre seçelim. U E F I'yi destekliyor. Etiket birimini şu alanı isterseniz değiştirin, isterseniz değiştirmeyin. Win yedi olarak değiştiriyorum ben. Ve başlat diyeceğim. Çıkan uyarıya evet diyeceğiz. Yani U S B diskin içerisinde herhangi bir veri varsa bunlar yok edilecek. Bu anlamda bir uyarı veriyor. Tamam diyoruz.
Evet, işlemimiz bitti. Şu an için hazır. Kapat diyoruz. Bakalım diskimizin içerisine. Bakın flash diskimizin içerisine I S O dosyamızı yazdırdık. Açtık daha doğrusu. Şimdi bu flash diskimizi bilgisayarın U S B diskinde takılı olarak Windows'umuzu yeniden başlattığımız zaman F iki tuşu ya da Delete tuşuyla BIOS ayarlarına girip boot seçeneğinden U S B'yi ilk seçim haline getireceğiz. Yani boot'tan bilgisayar ilk başta göreceği disk alanı olarak U S B diskimizi görecek. Ondan sonra biraz önceki sanal bilgisayar kurmuştum VirtualBox'a. Oradaki kurulumun aynısını birebir orada yapacağız. Farklı hiçbir işlem yok. Rufus ile yazdırdık ve farklı bir program olarak da Power I S O var. Bunu da aynı şekilde kullanabiliriz. Bunun kullanımını da göstereyim kısaca. Araçlara geliyoruz ve bu alanda ön yüklemeli U S B sürücü oluştur diye bir seçim var. Araçlar menüsünden ön yüklemeli U S B sürücü oluştur. Bu alana geçiyoruz. Evet, şu şekilde bir pencere açılacak. Bakın U S B diskimi yine otomatik olarak gördü. sekiz gigabayt şeklinde şu alana diskim geldi. Kalıp dosyamın konumunu belirteceğim. Aynı şekilde. Yani biraz önceki yaptığımız işlemi farklı bir programla yapıyoruz. Yani yaptığımız işlem bu. Buradan dosya konumunu belirtelim. Aç diyoruz. Buradan ekstradan herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Başlat diyeceğiz. Biraz önceki programdaki verilen uyarının aynısını hemen hemen burada da verdi. Tüm veriler silinecek ya da üzerine yazılacak. Devam etmek istiyor musunuz diyor. Tamam diyoruz.
Yine aynı şekilde internet üzerinden indirdiğiniz Windows on, Windows sekiz, sekiz nokta bir, Windows yedi, Windows on bir tüm I S O dosyalarını ayrı ayrı tek tek indir, indirdikten sonra ister Power I S O ile isterseniz Rufus programı ile bu şekilde flash disk üzerinde açabilirsiniz. Yani yazdırabilirsiniz. Daha sonra bilgisayarı yeniden başlattığınız zaman BIOS ayarlarından F iki ya da Delete tuşu ile giriş yapabilirsiniz. Eğer laptopunuzun markası farklıysa internet üzerinden tarayıcıya geçin. Laptopunuzun markasını yazın ve BIOS tuşu diye aratın. Bazı laptoplarda farklı tuş kombinasyonu kullanılıyor. Oradan markasına göre hangi tuşla BIOS'a gireceğinizi öğrenin. Daha sonra BIOS'a girince o mavi ekrana yani oradan boot seçimini U S B disk olarak seçtikten sonra kurulum biraz önceki sanal bilgisayardaki yaptığım kurulumla birebir aynısı zaten. İşlemleri bu şekilde devam ettirin. Daha sonra sisteminiz hazır olacak. Orada dikkat etmeniz gereken konu şu. Eğer diskiniz C, D, E gibi farklı olarak partitionlara, sürücülere ayrıldıysa, burada resim ve dosyalarınız varsa yanlış bir diski seçmeyin. Yani bir resim kuru, resimlerinizin olduğu bir disk üzerine gidip sistem kurmayın. Onu nereden bilebiliriz? Onu bilgisayarıma girersiniz. Şu alana. O devam ederken biz bakalım. Bakın burada benim bir tane tek diskim var. Başka bölümlenmiş bir disk yok. Eğer sizde C, D, E diye diskiniz gidiyorsa ya da C ve D diski varsa C diskinizin toplam boyutuna bakın ve D diskinizin toplam boyutuna bakın. Hangisi C diski ise buradaki toplam boyutu unutmayın ve kurulum yaparken de seçtiğiniz diskin doğru olduğundan emin olun. Gidip de D diskine sistem kurarsanız e, zarar olmaz ancak kurulu olan ve yedeklemiş olduğunuz resim ve programların üzerine kurulum yapmış olursunuz. O noktaya dikkat edin.
Evet, U S B sürücüsüne yazma işlemi başarıyla tamamlandı. Tamam diyoruz. Kapat diyoruz. Bu pencereyi de kapatalım. İşlemimiz tamamlandı. Yapacağımız işlem bu kadardı. Bilgisayarımızı yeniden başlatıp U S B diskimizden açacağız. Ve herhangi bir tuşa basın diyor. O arada herhangi bir tuşa basacağız ve U S B diskten okumaya başlayacak. Ondan sonra herhangi bir tuşa basmayın arkadaşlar. Kurulum bu şekilde devam edecek. Bugünlük bu kadar.